Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli konuklarım var. Çilem Akar, Profesör Doktor Cem Balçıkanlı. Değerli hocalarım hoş geldiniz. Çilem hocamın sesi sessizde.
Evet, hoş bulduk. <chuckles> Aldım. <chuckles>
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Hocam, merhaba Cem hocam, hiç sıkıntı yok. Az önce söylediğim espri canlı yayında da yapayım. Yani bizim programımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun mutfağı kadar otantik olmasa çok otantik. Onun için aylık 1,5 milyar görüntülenme alıyoruz. Hocam heyecanlıyım. Cem Balçıkanlı çıkınca ben bir heyecanlanıyorum. O gelecek diye saçımı kazıttım. O yapalım.
<chuckles>
Hocam bizim program ne yandaş medya gibi ne candaş medya gibi. Biz program arkasında ne konuşuyorsak önünde de konuşuyoruz. Çünkü bizim tek derdimiz Türkiye'nin çağısı, çoluğu, Türkiye'nin eğitimi 25 yıldır olduğu üzere biz Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin dedirtmeye çalışıyoruz. Mahallemiz yok. Hocam bugün Yeni Nesil Dil Öğrenme kitabınızı konuşacağız. Kendi başına dil öğrenme rehberi. Yani dili öğrendik, bir de kendi başına öğrenme kısmına gireceğiz. Cem hocama sormayacağım çünkü o diyecek ki, o yüzden Çilem hocamla başlayacağım. Ya hocam matematiği işte PISA sonuçlarındaki feni Türkçe'yi öğrettik de İngilizceyi mi öğretemiyoruz sadece diyecek.
<chuckles>
Oradan işin içinden çıkmaya çalışacak. Çilem hocam, önce kitabınızla başlayalım. Yanınızda kitap var, kitabın kapağını çek. Bu program full reklam içermektedir. Oradan başlayalım.
<chuckles> Kitabım hemen şurada.
Evet, yeni kitabı konuşacağız.
Evet.
Hocam getirin, sıkıntı yok. Cem hocam, müsaadenizle ben genç arkadaşımızla başlayacağım. Kadın arkadaşımızla başlayacağım.
Peki, tabii ki, tabii ki. Buyurun lütfen.
Yeni Nesil Dil Öğrenme Kendi başına dil öğrenme rehberi.
Evet.
Çilem Hocam, dil öğrenmek isteyen bireyler nereden başlamalı? Oradan başlayalım uygun görürseniz.
Hemen başlayalım. Şimdi az önce siz de bahsettiniz. Dediniz ki işte dil öğrenmek, matematiği öğretemiyorsak hani dil, işte öyle bir şey söylediniz. Ben şimdi programa yeni girdiğim için biraz heyecanlandım.
Evet. Estağfurullah.
Evet, dil öğrenmenin şöyle bir farkı var. Dil uçsuz bucaksız bir şey ve yaşayan bir şey.
Hı hı.
Yani sürekli hayatımızın her noktasında dili görebiliriz ve sürekli de yenileniyor. Hayatta yenilenen olgularla dil de yenileniyor. O yüzden birazcık zor gibi görülebiliyor. Uçsuz bucaksız ve sürekli yenilendiği için.
Hı hı.
Şimdi bizim bunu sınırlamamız gerekiyor. O yüzden biz Cem Hocam'la kitapta da konuştuk bunu. Dedik ki birinci yapmamız gereken şey bir hedef belirlemek. Eğer kendinize bir hedef belirlerseniz, yani ne için dil öğreniyorsunuz?
Hı hı.
Böyle sadece derdinizi anlatmak için mi ya da bir işe girmek için mi yoksa seyahat etmek için mi? Öncelikle bu hedefimizi belirleyip varacağımız yere sınırlandırıyoruz. Bunu yaptığımız zaman işimiz daha çok kolaylaşıyor. Böylece bilgi kirliliğinden uzaklaşmış oluyoruz. Çünkü eğer konuşmaya odaklanacaksanız oturup kağıt kalemle 7/24 uğraşmanızın pek bir manası olmayacak. Tabii ki onun da faydası olur. Kelime öğrenirsiniz, işte grameri öğrenirsiniz. Ama konuşma genel olarak pratiğe dayalı bir şey. Aynı şekilde de mesela esnaf çok güzel konuşabilir İngilizceyi. Yani böyle reaksiyon halinde
Hı hı.
dili kullanabilir ama konu işte gramere gelince ya da böyle akademik İngilizceye gelince de onlar yapamaz. O yüzden öncelikle kendi hedefimizi belirleyip buna yönelik çalışacağımızı, yani yolumuzu görmemiz gerekiyor. Sınırlamamız gerekiyor. Bundan sonra da dilin her alanında kendimize uyarlayacak bir yol bulmamız gerekiyor. Bu da işte gramer olur, kelime öğrenme olur. Bir de 4 tane dil becerisi var bizim.
Hı hı.
Yazma, okuma, dinleme, konuşma. Bunlar için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Her biri için ve bunlara geçmeden önce de seviyemizi belirlememiz gerekiyor. Yani hiç bir bilginiz olmayabilir İngilizce ile alakalı ya da herhangi bir dille alakalı.
Hı hı.
Öncelikle bundan emin olmamız lazım. Eğer İngilizce ise konu genelde bir yerden başlamış oluyorlar. Hani bir şekilde bir fikirleri olmuş oluyor öğrenenlerin. O yüzden seviye belirleme kısmı da çok önemli. Nereden başlayacağımızı bilelim diye.
Hı hı.
Bunun daha sonrasında dediğim gibi o dilin farklı alanları var demiştim. İşte gramer öğrenme, kelime öğrenme, bunlarla ilgili bir başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Grameri sıfırdan sonuna kadar şöyle bir listesini önümüzde görmemiz ki nasıl bir yol izleyeceğiz, hangi konuyu hangi hafta çalışacağız, hangi gün çalışacağız. Bu şekilde böyle net şeyler gördüğümüz zaman, net bir yol çizgisi gördüğümüz zaman daha iyi ilerleyebiliriz. Genelde bana İngilizce için gelenler hep şey diyorlar işte, ya bu İngilizceye nereden başlayacağız? İşte kendi başımıza ya işte kursa gideceğim, vaktim yok, kendi başıma oturacağım. Yani şimdi
Çilem Hocam, size İngilizce için gelenler nereye geliyor? Programın başında reklamı basalım hemen. Nereye geliyor?
Hemen basalım. English with Çilem Akar.
Instagram hesabım şu an en popüler sayfam o. Aslında ben YouTube'la başladım ama şu anda Instagram'da English with Çilem Akar diye bir sayfam var. Oradan İngilizce öğretiyorum. Günlük böyle ufak İngilizce tüyoları veriyorum. Konuşma odaklı oluyor, bazen telaffuz odaklı oluyor, gramer odaklı oluyor. Takip edebilirsiniz. Şu an 1,5 milyon olduk.
Hocam, Cem Hocam biz oraya gelseydik programa.
Acayip bir kitle var.
Yani ben 25 yıldır eğitim programı yapıyorum.
<chuckles>
Yani Allah'tan hani şu an dünyanın en fazla üçüncü takip edilen haber mecrasına biz gelelim hocam. Bizim derdimiz eğitim. Ama şu çok önemli. Ben şunu çok önemsiyorum. Yabancı dil adına bu tip çalışmaların yapılması bize büyük bir mutluluk veriyor. Çünkü Profesör Doktor Cem Balçıkanlı ve Türkiye'nin önemli bu alandaki eğitim bilimcileriyle bunu uzun uzun konuştuk. Ama daha fazla bilgi de vermeyelim Çilem Hocam. Detayları kitabı satın alıp okusunlar.
Evet. Tabii, tabii, aynen. Zaten buradan sonra bağlayacaktım. Bu ayrı alanlara bakmak gerekiyor. Bir de sürekli dile kendimizi maruz bırakmamız lazım. Budur. Yani bir şeyler yaparken ya şarkı ya böyle arkadan bir film, dizi, haber o dilde dinlersek süper olur. Podcast'ler. Bu kadar. Yani gerisi detaylar kitapta zaten.
Cem Hocam bu kadar dedi. Evet, iyi akşamlar dileyip programı kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. <chuckles>
<laughs>
Cem Hocam, ben öncelikle saygıyla önünüzde eğiliyorum.
Buyurun.
Ya da eğilip eğilmemem gerektiğini şöyle karar vereceğim.
Estağfurullah.
Dil öğrenmek yetenek işi, yetenek işiyse saygıyla eğileceğim. Çünkü ben sizi gerçekten çok önemsiyorum. Başımın üstünde yeriniz var. Yok yetenek işi değilse programı kapatalım.
Aynı şekilde.
Dil öğrenmek yetenek işi midir?
<laughs>
Profesör Doktor Cem Balçıkanlı'ya, bu ülkenin en önemli otorite isimlerinden birine soruyorum kendi adıma.
Çok teşekkür ederim. Aslında bizim sevgili Çilem'le Yeni Nesil Dil Öğrenme kitabında şu anda konuştuğumuz pek çok soruyu insanların da merak ettiğini fark ettik. Bu sorular aslında sokaktan geçen insanlardan tutun da herkesin çok merak ettiği sorulardan biri. Dil öğrenmek yetenek işi midir sorusunun cevabı evet ise insanlar kendilerine bir şekilde ket vuruyorlar ve zannediyorlar ki ben hiçbir şekilde dil öğrenemem. Aslında dil öğrenmek yetenek işidir diye bir çıkarıma varırsak şunu söylememiz lazım. Herkes dil öğrenemez. Hayır, herkes dil öğrenebilir. Herkes az önce sevgili Çilem'in anlattığı yöntemleri, dile maruz kalmayı, beceriyi temel alırsa, grameri de uygun şekilde toparlarsa, yanına kelime de eklerse bunu yapabilir. Peki neden böyle bir cümle var? Neden dilimize pelesenk olmuş dil öğrenmek yetenek işidir? Ya da sokaktaki insanın ifadesiyle yavrum benim dilim dönmüyor. Bu insanların kendilerine yarattıkları bir öğrenme çukurudur. Bu konuda yeteri kadar ilgisini tutamayanlar, sabit tutamayanlar, merakları bu çalışmayı yapamayanlar dil öğrenmenin yetenek işi olduğu konusunda hemfikir olurlar. Ama biz bilimsel literatürde language aptitude diye bir kavramı dil yeteneği adı altında tartışırız ve bunun da çeşitli unsurlarını inceleriz. Burada kısaca bizi takip edenler için de bence önemli olacağını düşündüğüm poliglotlara değinmek gerekir. Çok önemli poliglotlar. Peki poliglot kimdir? 5'ten fazla dil bilen kişiye poliglot diye ifade edilir. Ve bu poliglotlar, Tim Doner bunlardan biri mesela, pek çok farklı dili bilebiliyor. Bu insanların dil öğrenmeye yatkınlığı olabilir. Daha iyi dil öğrenebilirler. Öğrenme stratejilerini kullanabilirler. Ancak biz şöyle toparlayacak olursak, literatürde language aptitude isimli bir kavram olsa bile dil öğrenmek yetenek işi değildir.
Hı hı. Lütfen.
Herkes az önce Çilem'in anlattığı yöntemlerle, birazdan daha farklılarını konuşacağımız yaklaşımlarla dil öğrenebilir. Kimse kendisini o öğrenme çukurunun içine hapsetmesin. 21. yüzyılda kendi başına dil öğreneceği pek çok ortamdan yararlanarak ayağa kalksın ve kendi payına düşeni yapsın diyoruz.
Hocam teşekkür ediyorum. Çilem Hocam, bizim böyle ana bir sloganlarımızdan bir tanesi var. Yani beylik hiçbir ciddi başarı tesadüf değildir. Ya da işte öğrenci geldiğinde ben de bu alana dair işte 25 yıldır yazan çizen birisi olarak planlı, programlı, düzenli çalışmak gerektiğini, aksi takdirde ne kadar donanımlı, birikimli olursanız olun okyanusun ortasındaki rotasız, pusulasız bir gemi gibi çöküp gideceğinizi söylerim. Yabancı dilde İngilizce çalışırken nasıl bir İngilizce çalışma programı hazırlanmalı? Ne yapmalı?
Aslında ben biraz göz kırptım bu soruya. Birinci soruda her şeye dayanamayıp <laughs> serdim gibi bir şey oldu. Orada da bahsettiğim gibi böyle alanlara ayırmamız gerekiyor bu dili öğrenmeyi. Yani sadece oturup ders kitaplarına gömülerek, sadece konuşarak değil de hepsini böyle harmanlayabileceğimiz, daha böyle kendimizi adapte edebileceğimiz programlar yapabiliriz.
Değil.
Şimdi ben yine bir reklamlar kısmı yapacağım. Benim bununla alakalı mesela bir YouTube videom var. 3 ayda.
Hocam reklamlar demişken unutmayalım arkadaşlar, biz programdan sonra benim Twitter hesabını verelim. Biz boşuna dükkanı buraya açmışız.
<chuckles>
Benim Twitter hesabımı takip etsinler diye bu hesaptan atsınlar arkadaşlar. Yani.
<laughs> Öyle yapalım.
Değil mi hocam? Hocam, ama şöyle düşünün, yani ben örneğin Sayın Balçıkan'ın Twitter hesabı için de onu düşünüyorum. Yani benim 50 küsür Twitter takipçim var, 50 bin küsür. Eğitim için eğitimin Tarkan'ı gibi bir şey bu 50 bin. Çok yüksek. Ama yani <laughs> 14 tane yayın çekip hocam 25 yıldır köşe yazıp eğitime bu kadar talep yok. Bundan sonra yabancı dil programı yapacağız. Yani o yüzden iletişimi koparmayacağım.
İnanılmaz talep var. İnanılmaz talep var İngilizceye. Ben sayfayı öylesine açtım. İnanır mısınız? Gerçekten öylesine açtım ve dedim ki böyle sayfam şey gibi olsun. Her akşam böyle 7'de insanlar yemeğini yemeden önce falan şunu bilsinler. Ben Instagram'ı açınca İngilizce bir tüyo göreceğim. Buydu benim ilk yola çıkma şeyim ve insanlar gerçekten buna alıştı.
Hı hı.
İnanılmaz bir geri dönüş aldım. 4 ayda oldu 1 milyon bu arada. Şaka yapmıyorum. Böyle bir şey yok yani. İngilizceye talep inanılmaz fazla. Dil öğrenmeye talep inanılmaz fazla.
Ama ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Bence çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Helal olsun herkese.
Ya ben şöyle düşünüyorum Cem Hocam, siz eğitim fakültesindesiniz. Bazen klasik olana gitmek için, yani bir Necip Fazıl'a, Ahmet Arif'e, Nazım Hikmet'e gitmek için popüler şiir, bu aralar İnci Taneleri dizisi çok konuşuluyor medyada. Yani bugüne bugün Yılmaz Erdoğan yılların edebiyatçısı, yılların şairi, o kadar nitelikli işler yaptı. Şu anda da nitelikli bir iş yapıyor ama tırnak içerisinde oradaki bir pavyon sahnesi ki bu arada bizim programa alacağız öğretmen Azem'den dolayı almayı çok istiyorum.
Evet.
Çünkü eğitim konuşmak için belki o popülariteyle Türkiye'nin eğitimini de eğitimin bir numaralı gündem maddesi yaparız.
Evet.
Bazen de aslında bu tip şeyler, bu popülerlik klasik olana götürmek için iyi. Yani insanlar İngilizce öğrenmek istesin de nasıl olursa olsun yani yeter ki onun bir yolu açılsın diye düşünüyorum Sayın Balçıkan.
Öyle.
Evet Çilem Hocam, nasıl bir program?
Çok, çok doğru bir tespitti. Ben programa geçeyim şimdi. Bu konuda sabaha kadar konuşabiliriz çünkü. Programa geçelim. Benim mesela orada hazırladığım programda genel olarak da dil öğrenme programlarında böyle öncelikle gerçekçi bir hedef belirlemek gerekiyor. Mesela ben günde 5 saat İngilizce çalışacağım gibi bir olay mümkün değildir diye düşünüyorum herkesin okul ve iş hayatında. Günde 1 saat de olsa, yarım saatte ne kadar ayırabiliyorsanız onu böyle aynı okuldaki gibi dakikalara böleceksiniz. 10 dakika şunu yapacağım. İşte ondan sonraki 10 dakika bunu yapacağım. İşte Pomodoro yöntemini kullanabilirsiniz. O yöntemi de kitapta anlattık. Bunun gibi yöntemlerle kendinize bu programı adapte edip oraya da belli sizin kendinizde eksik olduğunu düşündüğünüz kısımları koyacaksınız. Mesela ben işte okuduğumu anlamıyorum diyorsanız bol bol okumanız lazım. İşte ben üretemiyorum diyorsanız, yani üretmekten kastım yazmak ve konuşmak, bunu yapamıyorum diyorsanız bol bol üretmeniz lazım. Sadece oturup film izleyerek, sadece kelime ezberleyerek, kelimeyi de ezberlemiyoruz, öğreniyoruz burada. Bu arada o da başka bir şey. Bunların hepsi kitapta yazıyor. Bunu yapamayız. O yüzden bu işi usulünce yapacağız. Emek vereceğiz, zaman vereceğiz. Dedication ve maruz kalma. Bütün bu programları yaparken ben dediğim gibi detaylı bir şekilde anlatıyorum bunu bütün sosyal medya kısımlarında.
Hı hı.
Burada vaktimiz kısıtlı diye hani detaylı bir şekilde anlatmayacağım.
Evet, evet, lütfen.
Ama en önemlisi bence mesela ben de şu an İspanyolca öğreniyorum. Programda önce alıştırma yapıyordum yani. <laughs> Hani en önemlisi yani bunu bir ders olarak, zorunluluk olarak görmekten ziyade bundan keyif almak.
Müthiş.
Bunu bir nasıl söyleyeyim, dil sonuçta çok eğlenceli bir şey. Sadece böyle kelime öğrenmiyorsunuz. O insanların kültürünü öğreniyorsunuz, yaşama biçimlerini öğreniyorsunuz. Onların hayatı yaşadığı şekillerine şahit oluyorsunuz bir yerde aslında ve buna şahit olurken dili öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden sürekli kendinizi bununla maruz bırakabilirsiniz onların hayatına. Bunu da nasıl yapacaksınız? Az önce de söylediğim gibi işte arkadan bir podcast açarak olabilir. Onların televizyonlarını, canlı TV'lerini izleyerek olabilir. Ben bunu çok yapıyorum. Mesela İspanyol televizyonunu açıp izliyorum. Ya anlamasam bile kulak dolgunluğu oluyor.
Bu şekilde. Yani kendimizi maruz bırakıyoruz, kendimize gerçekçi bir program hazırlıyoruz. Programın adımlarını birer birer yazıp o yazdıklarımızı takip ediyoruz. Eğer böyle ucu açık olursa bir şeyler takip etmesi zor olur ama sınırlandırırsak düzenli ve tertipli bir şekilde çalışabiliriz.
Hocam vallahi harika. Cem hocam ben de programdan önce halen Türkçe öğrenmeye çalışıyordum. Siz <laughs> ben de Türkçedeyim. Yani 15 kitap olan bir yazar olarak gıpta ettim. Tabii ne söylesem şey diyorsunuz. Kitapta var. Bu Devlet Bahçeli'nin hesaplamaları var. Bazı toplu ya da Ömer Polat'ın Kur'an'ı gibi. Bu nasıl bir kutsal kitapsa tırnak içerisinde onu da söyleyeyim sonra bir linç etmesin.
Kesinlikle. <chuckles>
Bu şeyin yabancı dilin kutsal kitabı tırnak içerisinde. Hocam, Cem hocam,
Evet, evet.
Buyurun. <clears throat>
hatırlar mısınız bir program yapmıştık. Kıraç'ın çocuklarına nasıl İngilizce öğretiriz diye. Kıraç çocuklarıma dil öğretemiyorum diye bir isyan etmişti. Biz yıllardır yabancı dil, siz keza sizin yakın arkadaşlarınız yıllardır İngilizce öğretimiyle ilgili problemleri gündeme getirmenize rağmen kimse konuşmazken Kıraç çocuklarıma yabancı dil öğretemiyorum, İngilizce öğretemiyorum, okuldan alacağım tarzı bir açıklama yapınca gündem olmuştu. Hocam yabancı dili öğrenmek zor mudur Cem hocam?
Bu aslında 21. yüzyılda nasıl yaklaştığınızla çok alakalı. Şimdi biz şunu biliyoruz. Dil öğrenme süreci ya da herhangi bir şey öğrenme süreci de beynimize giren bilginin 48 saatlik bir yolculuğu var. Ve bu 48 saatlik süreç içinde biz bu bilgiyi bir şekilde kullanıyorsak, bir şekilde hayatımızın bir parçasına entegre ediyorsak o bilgi var olmaya devam ediyor.
Hı hı.
Yoksa gidiyor. Dolayısıyla emek vermek ve dili kullanmak iki önemli kavramı devreye sokarsak yabancı dil öğrenmek zor değil. Yabancı dil öğrenmek çok keyifli bir şey. Ben Jack London hayranıyım. Martin Eden'i ana dilinde okuduğum için çok büyük keyif alıyorum. Keşke Rusça'da Tolstoy'u da okuyabilsem. Muhteşem bir psikolog olan Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nı kendi dilinde okuyabilsem. Fransızca azıcık biliyorum. Zaman zaman şiirlere bakmaya çalışıyorum ve bu konuda derinleşiyorum. Dolayısıyla bu ve benzeri büyülü dünyalardan sakınmamak adına yabancı dil öğrenme hususunda gelin kısacık psikolojimizi konuşalım. Ne anlam atfettiğimiz çok önemlidir. Bir öğrenme sürecinde yola çıktığınız zaman ne kadar kararlılık gösterdiğiniz ve bu süreci nasıl yönettiğiniz her şeyden çok daha anlamlıdır. Siz yabancı dil öğrenmek çok zor derseniz yabancı dil öğrenmek çok zor olur. Siz ben yabancı dil öğreniyorum çünkü Martin Eden'i ana dilinde okuyacağım.
Hı hı.
Netflix ve benzeri yayınları kendi dilinde altyazısız izleyeceğim. Ben yüksek lisans yapacağım. O yüzden yabancı dil öğrenmek benim için kolay derseniz bu iş kolay olur. Özetle şöyle toparlayalım.
Lütfen.
Dünyada ve ülkemizde pek çok kişi büyük heveslerle başladığı yabancı dil öğrenme sürecini A1 seviyesinden sonra ileriye götüremiyor. Çünkü o duyuşsal süreci yönetmekten uzaklaşıyorlar. O halde yabancı dil öğrenmek zor mudur sorusunu hayır değildir ama kendi duyuşsal etkenlerinizi doğru belirlemeniz gerektiği şeklinde yanıtlayalım.
Cem Hocam o kadar güzel anlattınız ki şimdi ben mindfulness eğitimleri alıyorum ve yoga yapıyorum. Saçı onun için kestim, o işin şakası da. Yok işte seviyorum da onun için kestim de. Şimdi oradaki süreci anlattınız. Yani kişinin kendisiyle kalması, işte beden zihin dualizmini koparıp Descartes da birleştirmek, o daha doğrusu eğitim bilimi sürecini anlattınız. Yani o iş süreci kolaylaştıracak. Şimdi Çilem Hocam bize bu eğitimlerde anlatıyorlar işte ben saatlerce bir şey anlatıyorum. Ya şöyle düşünün işte 0-7 yaş aralığında işte ana kişilik şekillenir, şekillenmeyle işte Freud bunu demiş, Erik Erikson bunu demiş. Kimse anlamıyor bunu dediğimde ama Anadolu'daki bir söz var. 7'sinde neyse 70'inde odur dedim. Hah diyor bak işte kimlik 7'sinde şekilleniyormuş.
Aynen.
Şimdi saatlerce ekonomi anlattığınızda pek bir anlamı kal. Bu arada bizim ekranda sürekli şu pozitif işareti çıkıyor. Ekran siz ikinizi görünce herhalde hocam bir şey yaptı.
<chuckles>
Bana mı geliyor? Tamam.
Nereden çıkıyor? Benden mi oluyor acaba?
Yok yok bilmiyorum, bizimkiler yapıyor muhtemelen. Milano şube, Milano'dan ya da Ankara'daki arkadaşlardan.
Milano şubeden geliyor.
Tabii. Şimdi hocam bunu düşündüğümüzde bu şekilde yani biz hap bilgileri seven bir toplumuz.
Kesinlikle.
Yani ekonomi saatlerce anlatıyorsunuz ama işte tencere boş dediğinizde anlıyorlar. Şimdi gelelim İngilizceye.
Hı hı.
İngilizce için her gün yapmamız gereken işte 5 şey. 21 NLP kuralı gibi ne yapmak gerekiyor?
Evet.
5 temel şey nedir Çilem Hocam?
Evet. Bu İngilizce için olabilir, herhangi bir öğrendiğiniz bir dil için olabilir. Ben de şu an bunu uyguluyorum öğrendiğim dillerde. Kesinlikle. Şimdi ben kendim yaptığım şeyleri söyleyeceğim. Bunu bir arkadaş tavsiyesi, hem arkadaş hem hoca gibi alabilirler izleyenler, dinleyenler. Kalktığım zaman kesinlikle müzik açıyorum ben mesela. Podcast da olabilir. Hemen o yabancı dilde. Çünkü sabah böyle alıcılarımız bayağı açık oluyor. İşte yüzümüzü yıkarken, dişlerimizi fırçalarken arkadan onu dinleyebiliriz. Daha sonrasında eğer böyle o gün mesela okul, iş yoksa ya da varsa bile böyle boş zamanları varsa sabah yine böyle dille alakalı yapılabilecek o ya yapılması gereken o işte ağır işler, ağır işlerden kastım işte gramerle alakalı ya da ne bileyim böyle paragraf okuma, kitap okuma gibi aktiviteleri sabah böyle dediğim gibi zihinleri açıkken yapabilirler.
Hı hı.
Daha sonrasında da işte günlük işlerimizi yaparken eğer beynimizi odaklamamız gereken bir yer yoksa yine arkadan bir televizyon, bir şey dinleyip izleyerek, izleyerek değil de pardon dinleyerek işlerimizi yaparken
Hı hı.
Dili dâhil edebiliriz hayatımıza. Onun dışında da normalde Türkçe yaptıkları şeyleri İngilizce ya da, işte, hangi dil öğreniyorlarsa onu da yapabilirler. Mesela Twitter'da takip ettikleri sayfaların, evet, böyle, işte, ilgi alanları varsa eğer, böyle komedi takip ediyorlarsa ya da ne bileyim haberleri takip ediyorlarsa, moda takip ediyorlarsa bunları yabancı dilde yapabilirler. Yani normalde yaptıkları işleri hedef dile göre ayarlayabilirler ve bu şekilde dil araca dönüşmüş olur ve araca dönüştürdüğünüz zaman dili gerçekten öğrenme nasıl söylesem, hocam yardım edin Cem hocam, kilitleniyorum.
Öğrenme ihtimaliniz artar. Daha fazla fırsatlar karşınıza çıkar.
Kesinlikle, teşekkürler. Ben Türkçeyi unuttum yani İspanyolcaya baka baka bir saattir.
Cem Hocam, arkadaşlar demiş ki Cem Bey'in parmağı Konstas tişörtünün tuşunun üstünde olduğuna yapay zeka otomatik olarak okey dediğini düşünüyor ve oraya okey. Hocam yapay zekayı bile etkilediniz. Bak yine
<laughs> Evet hocam, evet hocam öyle.
Vay. Vay vay vay.
vallahi hocam işte böyle bir Malatyalı dünyaya bedeldir ilkesinden hareket.
<laughs>
Cem Hocam.
Kesinlikle.
Tamam, doğru.
Cem Hocam.
Evet.
Evet, şuradan.
Doğru mu? Bak arkadaşlar hemen yani hocam 23 derecedesiniz.
Evet.
Tamam öyle 1,5 milyon Instagram takipçimiz yok ama aylık 1,5 milyar görüntülenmemiz var.
Süper.
Şimdi Çilem Hocam bitti mi size söyleyeceğiniz?
Ve son 2 kaldı.
Siz devam edin.
Daha sonrasında, işte, yazma için yabancı arkadaşlar edinip onlarla yazışabilirler, günlük tutabilirler. Onun dışında da konuşma için kendilerini İngilizce konuşurken kaydedebilirler ya da, işte, aynaya karşı konuşma tekniği var, onu yapabilirler. Taklit yöntemi var, işte, izledikleri dizilerden, filmlerden taklit edebilirler. Alt yazılı izleyebilirler. Özellikle İngilizce ise İngilizce alt yazılı izlemek inanılmaz faydalı. Çok fazla kelime ve kalıp öğrenebiliyorsunuz. Böyle dili çok güzel günlük hayatımıza entegre edebiliriz.
Hocam teşekkür ediyorum. Tekrar son sözü size vereceğim. Sizinle başladık, sizinle bitireceğiz. Cem Hocam, Mevlana
Teşekkür ederim.
Buyurun.
karşınızdaki kişi sizi anlayabildiği kadardır der. Yani siz okyanus olsanız o sizi anlayabildiği kadardır. Ya da bunun felsefedeki adı da Wittgenstein'ın dilimizin sınırları dünyamızın sınırlarıdır cümlesinde saklıdır. Şimdi gelelim Türkiye gerçeğine buradan sonra. Bizim yabancı dil eğitim sistemimize baktığımızda ya bizim yabancı dil eğitim sistemimizin düzelmesi için ne yapmak gerekiyor? Oradan başlayalım isterseniz.
Ne güzel bir soru. Ne kadar güzel bir soru.
Çok güzel soru gerçekten.
Çünkü bilimsel anlamda bunları masaya yatırıyoruz ama bir kıraçın kendi çocuklarımızın dil öğrenme serüvenini anlatması kadar gündeme gelmiyor ne yazık ki. Hatta İngilizce Yeterlik Endeksi her yıl açıklanıyor ve o endekste Türkiye'nin sıralaması 129 ülke arasında 61. oluyor ve bunların daha fazla gündeme gelmesi gerekiyor. Aslında yabancı dil eğitimini de düzeltmek için çok Uçurum, böyle çok böyle uçuk şeyler yapmaya gerek yok. Bunları geçmişte bu ülke yapmış. Maarif kolejleri, Anadolu liseleriyle hepsini toparlamış. Ama biz isterseniz bizi izleyen kitlenin de çok net bir şekilde kafasında kalması adına madde madde gidelim. 1. Sınav sistemi. Test ve tost arasında sıkışmış çocukların kendilerini ifade edecekleri ortamın olmamasından dolayı dili bir araçtan ziyade öğretilecek bir ders olarak görüyorlar.
Hı.
Demek ki sınav sistemiyle ilgili bir şey yapmamız gerekiyor. 2. Materyaller, ders kitapları. Bu konuda özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan meslektaşlarımıza selam olsun. Onların bu konuda pek çok önemli tespiti var ve bu konularda çeşitli çalışmalar yürütmek gerekiyor. 3. İngilizceyi görünür kılmak. Ne demek İngilizceyi görünür kılmak? İngilizceyi görünür kılmak şu anlama geliyor benim için. Sanıyorum 31 Ocak 1968 yılında TRT ilk yayınını yapıyor. Şimdi biz üçümüz bir zaman makinesine binelim ve 31 Ocak 1968 yılına gidelim.
Hı hı.
O dönemin yöneticilerine diyelim ki siz yabancı filmleri dublajla oynatmayın, bunları altyazıyla oynatın kendi dillerinde. Bu herkes için çok faydalı olacaktır. Sonra 2024 yılının bugününe tekrar gelelim. Emin olun bir fark olacaktır.
Hı hı.
İngilizce Yeterlik Endeksinde başarılı olan ülkeleri incelediğiniz zaman bu ülkelerin pek çoğunda dublajlı filmlerin olmadığını görüyoruz. Ama Türkiye için bu büyük bir pazar. Dolayısıyla üçüncü madde İngilizceyi görünür kılmak olsun. Dördüncüsü ve belki de en önemlisi ders saatleri. Sevgili Çilem de ben de hep ne diyoruz? Dile maruz kalmak. Çocuğun bir devlet okulunda okuduğunu düşünün. İkinci sınıfta haftada 2 saat İngilizce görüyor. Çarşamba günü 9.20 ile 10.35 arasında dersi var. O çocuk bir hafta beklemek zorunda kalıyor. Bir hafta sonra 2 saat daha ders görsün. Dolayısıyla dil saatlerini, ders saatlerini bu anlamda artırmak son derece önemlidir. Son madde de öğretmen nitelikleri olsun. Çünkü ben öğretmenleri konusunda çalışan, onları sürekli destekleyen ama bir yandan da gerçeği ortaya koymaya çalışan bir bilim insanıyım. Öğretmen niteliklerinin dili öğretilecek bir araçtan ziyade bir araca yönelik görmelerini sağlamak, iletişimsel yaklaşmalarını sağlamak son derece önemli bir noktadır. Bu 5 tane maddenin hepsini bir kenara koyalım ve sadece şunu söyleyelim.
Hı hı.
Bugün sınavla ilgili 4 temel dil becerisine yönelik bir adım atılsın ülke genelinde ve 2, ders saatlerini %50 oranında artıralım. Sonra 5 yıl sonra bu programı tekrar yapalım ve onların arasındaki farkı görelim. Çünkü biz her zaman için eğitimde atılan adımların Çin kamışı yetiştirmek gibi uzun sürede anca meyvesini verdiğini görürüz. Dolayısıyla bu ve benzeri noktalar bizim için son derece önemlidir. Ama bunları yapabilecek potansiyeli ve gücü bu ülkenin fazlasıyla var.
Hocam çok teşekkür ediyorum Cem Hocam. Size teşekkür ediyorum. Yine bir pozitif işareti yaptınız. Çilem Hocam, son olarak bir kitabı bir daha gösterelim hocam. Kitabın kapağını. Kitabımızı bir gösterelim. Tamam. Arkadaşlar yeni nesil dil öğrenme, kendi başına dil öğrenme rehberi. Çilem Hocam sizin o Instagram hesabınızda size nereden ulaşabilir? Onlarla ve son söyleyeceklerinizi de bitireceğim.
Tabii ki. English with Çilem Akar hesabımın adı. Çilem yazınca da direkt Instagram'da çıkıyor zaten, görürsünüz. Oradan günlük olarak, haftalık olarak İngilizce tüyoları paylaşıyorum. İngilizcenin birçok alanında, işte konuşma olsun, kelime öğrenmek olsun, telaffuz, gramer üstüne.
Hı hı.
Onun dışında İngilizce öğrenme ve dil öğrenme yolculuğunuzda işinize yarayabilecek tüyolar paylaşıyorum. O şekilde takip edebilirsiniz. Sevgili Cem Hocam.
Twitter'da var mı böyle bir şeyiniz? Yok. Twitter başka bir alem değil mi Cem Hocam?
Twitter'da yok, TikTok.
Cem Hocam her iki yerde de var.
Benim işte TikTok var bir de. TikTok'ta da aynı içerikleri paylaşıyorum. Bir de YouTube Shorts var. Çünkü Instagram olmayan çok fazla kişi var. Oraya ulaşamayanlar da YouTube Shorts'tan videolarıma ulaşabilirler.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca YouTube'da videolar da var. Orada işte İngilizce öğrenme programları da paylaşıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam bir program sözü daha alalım Cem Hocam sizden, hazır sizi canlı yayında yakalamışken. Çok teşekkür ediyorum tekrardan için.
Tabii ki her zaman.
Sağ olun, var olun. Sayın Çilem Akar, Sayın Cem Balçıkan'a teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili 23 derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha arkadaşlar beni ortaya alabilirsiniz. Güzel bir kapanış olur. Tek dil, onlar birkaç dil biliyor. Evet, son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün iki önemli konuğum vardı. Profesör Doktor Cem Balçıkanlı, Çilem Akar ile önemli bir kitabı konuştuk. Yeni nesil dil öğrenme, kendi başına dil öğrenme rehberini konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu eğitimi yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek inci tanelere kadar olmasa da 23 derece tanelerinde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.